Taşları gerekirse bak, şu yolları çocuk olan beton olacak yerleri atarsın.
Yürüyüş yolumuz boydan boya parkımızın sonuna kadar çıkıyor. Bir gün parkımız var. Yürüdükten sonra oturma yeri var.
Onu ortaya bir yer almak lazım.
Değiştirebiliriz.
Rahatsız oluyormuş başkanım.
Yandaki hava
Buraya yeşil alan yapıyorlar abi.
Burada yola ihtiyaç yok. Zaten bu ağaçlar
Yürüyüş yolu olacak şu bordürün içi.
Koşu yolu olacak. Aynı zamanda bisiklet yolu olarak kullanabilir. Paten yapabilir. Bunu köşesine de getirebiliriz tabii ki. Yani bir tanesi o köşede, bir tanesi bu köşede gelir.
Hem burası yok, hem burası yok. Şuraya bak, şuraya kadar sadece. Buranın ön planı çiftliğini yapalım. Böyle alçak şeyler var ya.
Ha, olur.
Ha, çoğu çocuk burada oynayacak çünkü.
Yola çıkmasın, fırlamasın.
Sadece şuraya bak.
Bütün ekip arkadaşlarıma, çalışma arkadaşlarıma, başta başkanım olmak üzere hepsine teşekkür ediyorum. Bu benim ikinci dönemde, 2000'li yılların son döneminde ben Çamyuva Belediyesi görevdeyken bizim zamanımızda imar planında planlanmıştı. Ama o süreçler yetmedi. Arkasından zaten 2008-2009'da kapanma şeyi çıktı beldemizin. 2014'te kapandık. Nasip bugüneymiş. Hayırlı uğurlu olsun. Bütün arkadaşlara, başkanıma, başkan yardımcıma hepsine teşekkür ediyorum. Çamyuva'mıza hayırlı olsun.
İçinde bulunduğumuz alan 204 ada yanındaki parkımız. Hemen üst tarafımızda Ava sitesi var. Bulunduğumuz alan 3000 metrekareye yakın bir alan. Bu alan içerisinde çocuk oyun grupları, spor aletleri, yürüme yolu, koşu yolu bulunacak. Bunun dışında bitkilendirme çalışmalarımız devam edecek. İşlerin sonuna doğru da kamelyalarımızı ve oturma yerlerimizi oluşturacağız. Fen İşleri Müdürlüğü'nün desteğiyle Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekibimizle beraber bütün işlerimizi kendimiz yapıyoruz. Bordür, parke işlerimizi Fen İşleri Müdürlüğü kepçe desteğini bize sağlıyor. Toprak çekimi, tesviyesi kısmında bize yine yardımcı oluyor. Biz de diğer işçiliklerini yapıyoruz.
Bulunduğumuz alanda Şu anda yoldayız.
Şu anda neredeyiz biz?
Ama biz bu yolu şu anda yapmıyoruz.
Şurası.
Bunu yeşil alana dahil ediyoruz.
Tamam. Buna yeşil olacak.
Ki parkın, evet, yeşil alana dahil ediyoruz.